Biraz önce bir mesaj paylaşmış. Mübarek Kadir Gecesi'nde hapisteyim diyor. Bana bunu yaşatanlardan mutlaka hesap soracağım diyor. Evet, söz yine Aykut Erdoğdu'da.
Devam edeceğim ama bugün Kadir Gecesi. Kadir Gecesi inne enzellahu fi leyletul kadri. Bugün böyle aktı ve bin geceden daha hayırlı. Bütün hayırlı yüreklerden Ekrem Başkan'a ve bu vatana, bu millete dua rica ediyorum. Elbette ki şerrinde boğulacaklar ama şu teknik bir şey olmazsa çok anlatacağım şey var. Ekrem Başkan, ben bu siyasetten siz biliyorsunuz uzak duruyordum. Televizyona çıkmıyordum, soğumuştum. Böyle başımıza bu işler geldiğinde telefonumuza çıkmayanlar olur, vardı. Ama Ekrem Başkan var ya, o adam beni aradı. Sen dedi bizim kardeşimizsin, dostumuzsun. Çok büyük haksızlık, bu kardeşin hep yanında. Şimdi bize düşen, bak biz bu işi bu işe girdiğimizde belki örgüt lideri olarak bizi de alacaklar. Almazsalar da hainler, şerefsizler. Ve sonuna kadar mücadele edeceğim. O kadar kararlıyım ama çok aklı başında.
Yine hakaret etmeyelim kimseye.
Bak
Evet, evet.
Kimseye kötü laf söylemeyelim.
şöyle bir şey. Ben şunu söylüyorum. Haksız olarak bunu yapanlara. Haksız olarak bunu yapanlara söylüyorum. Yani
Gıyaplarında, gıyaplarında kimseye kötü söz söylemeyelim biz.
Uğur abi ben devlet adamıyım. Hakarette fiilen isim ve adres belli etmezseniz onda bir suç yoktur. Kanalı korumak adına söylüyorum. Ama şu, şu kararlılıkta söylüyorum bunu.
Ben de ilkelerim gereği.
Ha tabii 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 tabii. Ben doğrudan bir adres göstermeyerek kanala kan, ama şu kararlılığımızı görmesini istiyorum. Ben bu siyaseti bırakmış, unumu elemiş, eleğimi asmıştım. Ama şu işten sonra bu iş kapanıncaya kadar. Bu iş kapanıncaya kadar bütün yüreğimle, gücümle sahadayım. Çünkü çok namuslu, çok vicdanlı, çok vatansever insanları savunduğumu düşünüyorum. Gelelim bu meseleye. Dediğim gibi şu an Türkiye...
Şimdi bir beş yüz yirmi altı milyar